Herkese merhabalar. Hepsiburada İş Ortağım ziyaretlerine hepiniz hoş geldiniz. Ben Hepsiburada Pazar Yeri Eğitim Yöneticisi Buse Çolak. Bugünkü yayınımızda 2024'ün ilk iş ortağım ziyaretlerini gerçekleştireceğiz. Bu yeni konseptimizde başarılı iş ortaklarımızı yerlerinde ziyaret ediyoruz. Bu hafta ise BONE SANTE mağazasına konuk olduk. Marka kurucumuz Filiz Hanım bugün bizlerle birlikte. Merhabalar Filiz Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Buse Hanım, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Aynen, aslında evet biz hoş geldik.
<laughs>
Aynen öyle, kesinlikle. Nasılsınız Filiz Hanım?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim.
Bizi ağırladığınız için öncelikle teşekkür ederim sizlere.
Onur duydum.
<laughs> Benim birkaç hatırlatmam var iş ortaklarımıza Filiz Hanım.
Tabii.
Şöyle 1 Mart 31 Mart tarihleri arasındaki bereketli Ramazan kampanya dönemine giriş yapmak üzereyiz. Burada iş ortaklarımıza mutlaka paneldeki kampanyalar ekranlarını kontrol etmelerini ve buradaki aktif kampanyalara katılmalarını tavsiye ediyorum ilk olarak. Bu Ramazan dönemi kampanyasına özel reklam ekibimizin ise sizlere özel bir sürprizi var. Burada 1-31 Mart tarihleri arasında harcadığınız reklam bakiyesinin %50'si kadarını sizlere tekrar biz hediye ediyoruz. Bunun için arkadaşlarımdan bir rica edeceğim chatten bir form paylaşmalarını. Cari numaranızla bu formu doldurabilirsiniz bu kampanyadan yararlanmak için. 1-31 Mart tarihlerinde harcadığınız reklam bakiyesinin %50'sini kazanabilirsiniz böylece. Kazandığınız reklam bakiyelerini ise 31 Mart tarihine kadar harcamanız gerekmekte. İlk hatırlatmamız bu şekildeydi. Diğer hatırlatmalarımız ise sosyal medya üzerinden olacak. Hepsiburada İş Ortağım sosyal medya hesaplarımızı Instagram ve YouTube üzerinden bizleri takip edebilirsiniz. Hatta bugünkü yayınımızı Instagram üzerinden de izliyor olabilirsiniz veya o Instagram üzerinden de izlemeye devam edebilirsiniz. Daha sonra yayın kaydımızı ise YouTube'da paylaşıyor olacağız. Sonrasında izlemek isterseniz de YouTube hesabımıza giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram üzerinden paylaştığınız tüm hikayeleri bize etiketlediğinizde biz de sizlerin hikayelerini paylaşıyor oluyoruz. Benim hatırlatmalarım bu şekildeydi Filiz Hanım. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Sizi tanıyalım istiyorum. Markanızı tanıyalım istiyorum.
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. BONE SANTE İlikli Kemik Suyu markasının kurucusuyum. İlikli kemik sularıyla büyüyen bir çocuğum. Çocuklarım olduğu zaman da ben de onları kemik sularıyla büyütmek istedim. Rol modellerim babaannem, anneannem, işte büyüklerimiz. Ve bunu farklı yapmaya başlayınca arkadaşlarımın da teşvikiyle şirketleşerek bir marka kurmaya başladım. Şirketleştirdim markamı ve kulaktan kulağa duyuldu markam. Fark yarattım çünkü işte protein değerlerinin çok yüksek olmasıyla, %100 doğal olmasıyla, berraklığıyla, rengiyle, altınımsı rengiyle, kokusuz olmasıyla insanlar içilebilecekleri bir kemik suyuyla karşılaştılar.
Ve bilinirliğimi de böyle sağlamış oldum.
Hı hı. Aslında tam bir girişimci kadın öyküsüyle birlikteyiz diyebiliriz.
Evet. Tam bir girişimcilikti bu, evet.
Evet, kesinlikle öyle. Filiz Hanım, ben aslında şunu merak ediyorum. Sizi böyle sosyal medyadan tanıyoruz. Burada bir marka bilinirliği yarattınız.
Evet.
Ben bu marka bilinirliğinin arkasındaki müşteri memnuniyetini merak ediyorum. Bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi bu marka bilinirliğini fark yaratarak, yani bir kadın bir girişim yapıyorsa, farklı yapıyorsa bunu şirketleşerek, bir marka yaparak bir kere yaratıyor.
Hı hı.
Bu cesaret, bu girişim çok önemli. Sonrasında zaten bilgi çağında yaşıyoruz. Hepsiburada'ya benim katılıyor olmam bilinirliğimi de tabii arttırdı. Müşteri memnuniyeti de çok önemli. İşte insanlar sorular soruyorlar, müşteri soruları diye bir bölüm var.
Evet.
Oradan bunları bir an önce cevaplandırmaya çalışıyoruz. Çünkü müşteri memnuniyeti demek hızlı bir çağda yaşıyoruz. Anında cevap verebilmek demek. Elimizden geldiğince çok çabuk cevaplandırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bütün problemleri, bütün sorunları. Problem yaşamıyoruz bu arada. Çok su gibi su yolunu buluyor. Çok rahat ilerliyoruz.
Ne güzel.
Ama her şeye de cevap veriyoruz.
Hı hı. Aslında bu operasyonu iyi bir şekilde sağlıyorsunuz ki yani sorular, problem yaşamıyoruzdan kasıt aslında bu oluyor. Hani operasyonu, evet.
İş ortağım da çok başarılı, çok profesyonel olduğu için tabii bu bir ekip çalışması oluyor Hepsiburada da yaptığımız satışlarda.
Hı hı.
Dolayısıyla su yolunu buluyor. Biz de emek veriyoruz.
Hı hı.
Zaten çok profesyonel bir platformdayız. Çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Filiz Hanım, peki Hepsiburada'yla tanışmanız nasıl oldu?
Ben anlatayım size. Ben evde üreterek başladım çocuklar için.
Hı hı.
Sonra şirketleştim. Evet, bir küçük bir atölye kurdum. Çok sevdiğim bir arkadaşım var, Meriç Keskin. Influencer, çok bilinen bir influencer. Bana dedi ki Filiz, hadi Hepsiburada'ya katıl, gir. Dedim ben nasıl yapacağım orada? Çok küçücük benim üretimim. Hani ne yapabilirim? Yok katıl, girmelisin. Ben girdim. Çok da memnun kaldım. Çünkü bilinirliğim zaten Meriç'ten dolayı hani 15 merdiven değil de 45 merdiven çıkarttı beni ama Hepsiburada'yla tabii birçok insana da çok rahatlıkla ulaşıyorsunuz. O anlamda çok katkı sağladığını düşünüyorum markama.
Hı hı.
Hem arkadaşım Meriç'in hem sizlerin. Bir yerde BONE SANTE markasının kurucusuyum deyince işte Hepsiburada Meriç Keskin diye cevap alıyorum. Yani özleştirmişler artık markamı da sizinle ve Meriç'le.
Hı hı. Filiz Hanım, peki burada yani çok büyük siparişler aldığınız dönemler de oluyordur eminim.
Çok oluyor.
Ben buradaki operasyonu nasıl yönetiyorsunuz? Belki hani diğer iş ortaklarınızı bu anlamda hani sizden edinecekleri birkaç ipucuyla onlar da kendi operasyonlarını farklılaştırabilir. Nelere dikkat ediyorsunuz bu ürünleri gönderirken? Çünkü bu da bir müşteri memnuniyeti sağlıyor. Siz bir kitleye evet markanızı açtınız ama bunun da devamlılığının olması için iyi bir gönderim yapıyor olmanız lazım. Burada nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi çok Bence en iyi ürünü. Yani Avrupa'da, Amerika'da daha yüksek değerlere sahip, daha güzel bir ürün yok. Çok seyahat ettim.
Hı hı.
Beni bir heyecanlandıran bir ürün çıkmadı karşıma. Böyle bir ürün yok. Siz bu kadar fark yaratan bir ürün yaratıyorsanız onu da fark yaratacak şekilde, doğru şekilde gönderimini sağlamanız lazım.
Kesinlikle.
Strafor kutuda, buz aküleriyle en doğru şekilde paketleyerek bunu gönderimini sağlıyoruz. Soğuk zincir kırılmıyor.
Hı hı. Evet.
Hiç problem yaşamıyoruz. %0,5 diyebilirim size yaşanan bir problem olduğu zaman da anında cevap veriyoruz.
Hı hı.
İşte müşteri memnuniyeti de direkt devreye giriyor. Hiçbir zaman mağdur etmiyoruz o küçük oranı bile. Ve böyle yapınca da zaten çok farklı bir yere gitmiş oluyorsunuz.
Hı hı. Biz aslında sizinle öncesinde de konuştuğumuzda Hepsijet'le çalıştığınızı biliyorum.
Evet, Hepsijet'le.
Burada müşterilerinize hani Hı hı.
Çok rahat ediyorum. Bu arada lafınızı bölüyorum ama Hepsijet geliyor, ürünlerimizi pıt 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 hepsinin barkodunu okuyor, alıyor bizden onu, oh bir rahatlıyoruz. Ama o esnada tabii biz koştur koştur kargoları yapıyoruz.
<chuckles>
Şimdi biz çok butik üretim yaptığımız için biraz müşterilerimizi bekletebiliyoruz.
Hı hı.
Ama artık hani o bilinirlik nasıl sağlandı? Müşterilerimiz biliyor ki en doğru kemik suyu bu. Ben bunu biraz daha beklemeye razıyım. Çünkü doğrusunu almak istiyorum.
Evet.
Ve anlatıyoruz da zaten, bize sorular geliyor sizin kanalınızla. İşte 35 saat pişiyor, 75 derecede bunun öncesi var, sonraki işlemi var, paketlenmesi var. Hani size taptaze bir ürün geliyor. Bunun bir bedeli var. Hani elimizden geldiğince çabuk göndermeye çalışıyoruz. Daha operasyon anlamda biraz daha hızlandık tabii ki. Ama belli bir prosesimiz var, onu da aşamıyoruz.
Hı hı.
İnsanlar hiç bununla ilgili artık bir problem yaratmıyorlar, yaşamıyoruz. Çünkü ürünüm gelsin, buzdolabıma koyayım, onu kullanmaya başlayayım, kolajenimi alayım diye bakıyorlar.
Evet, kesinlikle. Biz genelde iş ortaklarımıza şöyle tavsiyeler veriyoruz. Ürünleri ne kadar çabuk müşteriye ulaştırırsanız aslında müşteri memnuniyetini o kadar arttırıyorsunuz şeklinde. Bu örnekte aslında bizim böyle düşündüğümüzden de farklı bir senaryoyla karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü aslında artık müşterileriniz de biliyor ki sizin ürününüzün üretim süreci oldukça uzun ve siz de ürünlerinizi taze göndermek istediğiniz için burada birazcık süreler uzayabiliyor. Ama müşteri memnuniyetini operasyonunuzla, paketlemenizle, gönderiminizle öyle sağlıyorsunuz ki müşteri aslında bundan bir süre sonra şikayet etmemeye başlıyor.
Evet. Ya bu kadar özel bir bu kadar özel bir ürün, fabrikasyon bir ürün değil, çok butik bir ürün.
Bu hakikaten evet. Hı hı.
Bunu anladıktan sonra, bunu aktardıktan sonra her soruya uzun uzun cevap veriyoruz. Yani iki cümleyle bırakmıyoruz o müşteri sorularını, uzun uzun anlatıyoruz. Biz doğru ürünü doğru kullanın isteriz. Lütfen bize soru sorun diye özellikle altına da yazıyoruz.
<chuckles> Kesinlikle çok kıymetli olduğunu düşünüyorum bunların. Peki Filiz Hanım, ben aslında şunu da merak ediyorum. Influencer reklamlarında da çok öne çıkıyorsunuz. Influencer reklamlarında nelere dikkat ediyorsunuz? Burada neler paylaşabilirsiniz bizimle? Hani panelden kurulumlarınızı yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Influencer reklamları derken sadece bir kişiyle beraber ilerliyorum.
Hı hı.
Bu biliniyor zaten. Başka hiç öyle bir şeyim yok. Çünkü bir indirim markası değilim ben.
Hı hı.
Ama bilinirliğimi sağlaması anlamında bana çok büyük bir destek oluyor. Ve o zaman da insanları tanıştırma anlamında bir kampanya oluyor diye düşünüyorum bu aslında.
Evet.
Bu kadar butik ürün yani çünkü çok harika fiyatlarla verdiğimiz zaman oluyor o zamanlar, Meriç'in paylaştığı zamanlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve biz de işte her şeye titizlenerek bunu hazırlıyoruz.
Hı hı. Evet. Yani şöyle, panelden zaten bir reklamı kurduğunda da iş ortakları, evet biz burada mutlaka bir kampanyayla desteklemelerini söylüyoruz.
Evet.
Ama müşteri bilinirliğini yaratma konusunda da hani etkisi çok ölçülemez düzeyde oluyor hakikaten.
Bu arada panelden bunu kurmak o kadar kolay ki ben bunu kadın girişimcilere böyle anlatmak istiyorum. Artık bilgi çağında yaşıyoruz. İnterneti açtığınız zaman her şey sizi böyle sürükleyerek yavaş yavaş adım adım doğru şeylere getiriyor. Çok kolay. Sizin mesela panelinize girdim ben.
Hı hı.
Hepsiburada artık oradan satış yapacağım. O bir şeye basıyorsunuz, o sizi yönlendiriyor. Sanki orada özel bir asistanınız var gibi. O kadar kolay ki.
Hı hı.
Yani birçok kadın girişimci bunu kolaylıkla tek başına kendi de yapabilir. Ben yaptım.
Kesinlikle. Hatta şöyle yeri de gelmişken ben bunun hatırlatmasını da yapayım. Akademi platformunda biliyorsunuz ki dilediğiniz panelle alakalı tüm içeriklere ulaşabiliyorsunuz. Burada influencer reklamlarını da nasıl kuracağınızı, diğer reklam modellerini nasıl kullanacağınızı, bunların hepsini akademi platformumuzdaki eğitimleri tamamlayarak öğrenebiliyorsunuz. Hatta şu anda yayının başında bahsetmiştim reklam ekibinin bizlere bu ay için hazırladığı hediyeyi. Bununla ilgili de eğer daha önce hiç reklam kurmadıysanız, bu reklamın nasıl kurulacağını merak ediyorsanız da akademi platformunu ziyaret ederek hem sponsorlu ürün hem sponsorlu marka hem de influencer reklamlarına dair pek çok içeriği nasıl kurulacağını adım adım ekranlarınızı akademi üzerinden takip edebiliyorsunuz ve öğrenebiliyorsunuz. Dediğiniz gibi zaten panel de artık bizi bu noktada yönlendiriyor. Adım adım hangi adımda ilerleyeceğimizi tek tek yönlendiriyor aslında panelimizde.
Evet, çok rahat bir panel.
Evet. Peki Filiz Hanım, benim size bir sorum da şu olacaktı. Siz de bir girişimci kadınsınız ve güzel bir ilham öyküsü yaratmışsınız aslında.
Evet.
Burada hem bir girişimci kadın olarak hem yeni bir marka olarak, hani alanında önemli bir marka olarak diğer iş ortaklarımıza, yeni girişimcilere, girişimci kadınlarımıza ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Şimdi tavsiyelerimi söyleyeceğim ama bunu söylemeden önce ben size teşekkür etmek istiyorum. Neden? Çünkü Hepsiburada bir kadın markası. Yani sahibiniz bir kadın ve yerli ve milli bir marka. Ben yerli ve milli bütün tedariklerimi öyle sağlıyorum ve buna çok titizleniyorum. Bu anlamda çok mutluyum. İçim de çok huzurlu ve rol model olan öncü kadınlara, yani bir girişim yapmış, bir marka değerine ulaşmış kadınlara, kendimi ona sayıyorum. Çünkü içsel tatminim insanlara güzel dokunuşlar yaptığım için, işte sağlıklarına, istedikleri, arzu ettikleri şeylere güzel dokunuşlar yaptığım için ve güzel geri dönüşler aldığım için içsel tatminim çok üst seviyede ve başarılı olduğuma inanıyorum. Siz bunu olanak sağlıyorsunuz. Mesela şu an şu organizasyon, şu program bile insanlara, o kadınlara bir kıvılcım verecek, cesaretlendirecek bir şey. Ve size çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ve kadınlara en büyük vereceğim mesaj çok küçücük bir cesaret. Yani bir adım atmaları. O kadar kolay ki her şeye ulaşmak artık. Yani bilgisayarı açıp buradan nasıl ilerlerim? İşte panelinizden bahsettik aynı şekilde. O yüzden bu kıvılcımı sizin gibi farkındalık yaratan birçok organizasyon var, platform var ama sizinkisi çok özel. Onun özelliğini de anlattım. Bu anlamda çok kıymetli. Bir adım atacaklar ve cesur ve güçlü kadınların yapamayacağı hiçbir şey yok. Yani çok farklı noktalara gelirler.
Kesinlikle. Aslında fark yaratan bir üründen de bahsettik burada. Ürün seçiminden, bu ürünün aslında ürün seçimi çok önemli, çok iyi bir ürününüz olabilir.
Evet.
Ancak bunun pazarlaması da hani oldukça önemli. Siz bu anlamda ürününüzün bilinirliğini influencer reklamları kullanarak aslında çok büyük ölçüde sağlamışsınız.
Çok. Evet.
Platformda da zaten şu da çok öne çıkıyor.
45 adım diyorum. Yani 1-2 adım beni arttırmadı, 45 adım diye arttırdı.
<chuckles> Evet.
Yani bilinirliği kazanmak çok kıymetli, çok önemli. Ama sadece bir ürün çıkararak, fark yaratan bir ürün çıkararak, ben bütün kadın girişimcilere öyle söylüyorum.
Hı hı.
Fark yaratan ürünlerle çıkın diyorum. Siz de fark yaratan ürünleri kullanıyorsunuz zaten.
Kesinlikle. <chuckles> Şöyle ki zaten ürününüz farklı müşteri kitlelerine ulaştıkça, burada müşteriler ürünlerinize yorumlar yapmaya başladığında, çünkü aslında bir müşterinin ürüne yorum yapması iki şeyle oluyor diyebiliriz. Birisi çok memnun kaldığında, birisi de maalesef memnun kalmadığında.
Evet.
Buradaki memnuniyet oranı arttıkça o yorumlar diğer yeni müşteri kitlelerine de ilham oluyor. Yani daha önce hiç denememiş bir müşteri de yorumları görüyor, evet ya ben bunu deneyebilirim diyebiliyor.
Tabii mesela ürünlerin altına bakıyorsunuz, altında bir yorum var. Siz dışarıdan biri gibi düşünün. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Hı hı.
Birinin dizlerine iyi gelmiş, biri kemoterapi görüyor, kan değerleri bambaşka yerlere gitmiş. Biri diyor tazelendim diyor. Öbürsü başka bir saçlarıma çok iyi geldi diyor. Tırnaklarımın sertleştiğini resmen 14. günde gördüm diyor. Herkes bir şey söylüyor ve insanlar bunu merak ediyorlar.
Çünkü o yorumlar gerçek. Herkes biliyor, yani sizin ürünlerin altındaki yapılan yorumlar gerçek ve bunu değerlendirerek o ürüne meraklanarak, merak çok önemli bir şey çünkü. Ama orada doğru yorum olduğunu da bildiği için o zaman da işte daha çok, daha çok, daha çok insanlar böyle birbirine bir bumerang gibi böyle büyüyor. Yani su da yolunu buluyor.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Filiz Hanım.
Rica ederim.
Son olarak iş ortaklarımıza neler söylemek istersiniz diyelim.
Biraz önce söylediğim şeyleri söylemek isterim. Her zaman fark yaratan şeyleri sunsunlar ve bunları doğru planlayarak, müşteri memnuniyetine odaklanarak, samimiyetle, merak uyandırarak yaparlarsa zaten başarıya ulaşırlar. Sizin gibi profesyonel, milli, yerli bir markayla çalışmak da her zaman onur verici, gurur verici ve çok desteksiniz her şeye. Kadınlara özellikle.
Kesinlikle.
Kadınlar Günü de geliyor, çok yaklaştı. Ben Kadınlar Günü'nü de kutluyorum buradan bütün kadınlarımızın ve küçücük bir cesaret, bir kıvılcım, tek ihtiyaçları olan şey bu çünkü.
Kesinlikle. Çok haklısınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bir girişimci kadına, bir girişimciye konuk olduk. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz Filiz Hanım. Hakikaten çok güzel bir sohbetti.
Çok mutlu oldum, onur duydum.
Biz de öyle. İş ortaklarımız, sizlere de çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, bizleri dinlediğiniz için. Yayının başında da bahsetmiştim. Bereketli Ramazan kampanyası dönemine özel reklam ekibinin sizlere olan hediyesini kaçırmayın. Eğer formu doldurmadıysanız hemen tekrar form şu anda ekranlarınızda görünüyordur. Oraya tıklayıp ilgili alanları doldurduğunuzda kampanyadan yararlanabileceksiniz. Kazandığınız hediye reklam bakiyelerini ise 31 Mart'a kadar kullanmanız gerekiyor. Çok teşekkür ederim bizi dinlediğiniz için. Yarın sizin de kapınızı çalabiliriz diyelim.
Evet.
Çok teşekkürler Filiz Hanım.
Ben çok teşekkür ederim dinleyen, izleyen herkese, size de.
Kesinlikle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.